Ben Tanem. Bugün çok güzel bir şey oldu. Ne oldu? yüz aboneye ulaştık. İnanamıyorum. Fevkalade bir şey bu. Ee, kutlamasını bugün değil. Bugün maalesef yapamıyorum. Ama iki hafta sonra yapacağım. İki hafta sonra şansı çok gelmez. Ee, o zaman iki hafta size çok gelirse bu videoya yüz elli iki haftaya kadar yüz elli abone gelsin. yüz elli aboneyi kutlarız. iki yüz de olabilir. Ama en az yüz elli olsun ki yüz elliyi de kutlamış gibi olalım. Evet arkadaşlar, bunu duyurmak çok sizinle istedim. yüz abone olduğumuz için bundan ben çok mutluyum. Ben ilk kanalı açtığımda çok küçük bir şeydim. Bunun da anısını anlatmamı istiyorsanız bu videoyu beğenin. Ve bu videodan, e, toplam yarım saat falan sonra yüz iki veya yüz biri görürsem eğer yarın sabah yapacağım. Veya ben bu anıyı hemen anlatmak istiyorum. Bu akşama doğru bir video gelecek. Bu videoda benim, e, YouTube'a nasıl başladığımın bir anısı olacak. Evet arkadaşlar, bugün çok mutlu olduğumuz çok çok söylüyorum. Size bugün çok mutlu oldum. doksan dokuz aboneydik biliyorsunuz ki. Ben yüz abone olmak için ne yaptım? yüz abone olmak için açıklamaya yüz abone olun yazdım. Çünkü ben her neredeyse hepsinde öyle yapıyorum. Yaptım ki birisi ay üzülsün de yüz abone olmuş, abonesi gitmiş herhalde desin diye ben öyle yap-, yapıyorum hep. Bunu da buradan açıklamak istedim. Ee, onu yaptığım için yüz abone oldum. İnşallah doksan dokuza düşmeyiz çünkü çok üzülürüm. Ama ben yine yüz olduğumuz için kutlayacağım. Her türlü kutlayacağım. doksan sekize de düşse kutlayacağım. Ama doksan sekizden inşallah düşmez. Arkadaşlar ben çok üzülürüm. Çok çok üzülürüm. Ee, ben hayal kırıklığına uğrarım ama siz iyi ki varsınız. yüz kişi olduk. İnanmıyorum. yüz, yüz kişi olduk. yüz kişi olduk. doksan dokuzduk. Bir baktım yüz kişi olmuşuz. Babama falan haber verdim. Babam da tamam iki hafta sonra, ba-, babam burada. İki, e, iki hafta sonra, e, birkaç gün sonra gidecek ve iki hafta sonra da gelecek. Yani bugünden iki hafta sonra gelecek. Ve, e, böyle balonlarla, daha doğrusu sonra söylemeyeyim, böyle pasta, pasta olmayabilir ama bir kutlama yapacağız. Çok heyecanlıyım, yerinde duramıyorum arkadaşlar. E, çok güzel bir şey oldu ya. yüz abone olmak. Ben babama söyledim yüz abone olmuşuz diye direkt bir kutlama yapalım iki hafta sonra dedi. Ve iki hafta sonra bir kutla, kutlamamız var. Konuşamıyorum bile, elim ayağıma dolaştı. Çok mutluyum. Acayip bir mutluluk var. Bu arada arkadaşlar bir video daha aklımda var. Onu söylemeyeceğim. Tabii ki bu yüz aboneyle ilgisi yok. Ama Eğer aklımda bir şey var veya bir tane işte bir tane de yüz abone ile ilgili aklımda bir şey var. Onu da iki hafta sonra yaparız. İki hafta sonra unutmayın, videoyu izleyin. Bir video gelecek. O videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yüz abone kutlaması ve büyük bir sürpriz olabilir. Büyük bir sürpriz. Bunu inşallah yapabiliriz. Bu büyük sürprizi kaçırmayın. Evet arkadaşlar, bu büyük sürprizi merak ediyor musunuz? Ben çok... Acaba bu olacak mı? İki hafta sonra belirlenecek. Bu olacak mı olmayacak mı diye. Zaten olursa yapmışımdır, göstermişimdir ama olmaz. Göstermişimdir. Neyi göstereceğim? Neyi göstereceğim? Odayı gösterdim. Evde daha evde daha fenomen olduğumuza göstereceğiz. Ev değil. Ne göstereceğim? Göstereceğim, ağzımdan kaçırdım. Söyleyeceğim de olabilirdi. Çünkü. Neyse göstereceğim. Evet göstereceğim. E, göstereceğim. Bakalım. Ee, olacak mı? Yapabileceğiz mi? Ama eğer bu yapamamış olursam hmm, izin yoktur. İzin olmamıştır. Ya olmuştur. Hiçbir fikrim yok. Ama olduysa bir de olmadıysa bir şu var. O iki hafta sonra yüz abone değilimdir. Eğer iki hafta sonra da yüz abone olmazsam eğer onu göstermeyeceğim. Ha, ne göstermeyeceğim acaba? Bir de bir aklımda bir video var. Onda yarın gelebilir size. Gelebilir ama çok da inanmıyorum gelebileceğine ama gelecek diyeyim. Ümitliyim. Ya bu göstereceğim şey değil bu arada. Göstereceğim şey farklı. Ee, söyleyeyim mi? Ya deniz videosu çekebilirim. Ama göster e, göstereceğim şey değil. E, e, bu videoyu çekebilirim. E, çünkü artık bir yüz aboneyiz yani. Bir yüz aboneyiz. Bir yüz aboneyiz. Yani ben artık size daha çok böyle uzun videolar paylaşmak da istiyorum. Elim ayağıma dolaştığı için bir kutlama yapmak benim için fevkalade olacak. Ya böyle mi yapsam? Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuza sonuna geldik. E, yani diğer gerisini zaten anında böyle şeyleri anlatacağım. O yüzden bay bay. Tanem Selva T V abone, kanalına abone olmayı unutmayın ki daha da büyüyelim ailem. Bay bay.